Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava ücretsiz öğelere bakacağız. Bedava Robux'a şimdiden geçiyoruz birazdan. İlk önce ücretsiz öğelere bakıyoruz. Oyunun adı ücretsiz öğeler. 5 yaş üstüdür. Puanı 92. Giriyoruz şimdi oyuna. Evet, şu an giriyor. Giriyor. Sesi kapatmam lazım. Sesi kapat. Sesi kapat. Sesi kapamam lazımdı çünkü YouTube izin vermiyor. Evet, buradan gidiyoruz. Ve bu oyunda ücresiz öğeler burada var. Sadece oyuna gir. Bunlar veriliyor hepsi. Ben de şu an bundan var. Mesela Allah düştüm. Diğer şeylere bakıyoruz. Burada bedava eşyalar var. Bunu biliyorsunuzdur. Şuna lan. He, başlamış. Bu da evet başka bir tane yer. Bu da Roblox koduyla alınanlar. Burada kodlar yazıyor. Videoyu durdurup alabilirsiniz. Yazıp alabilirsiniz. Burada da UGC'ler var. Bir sürü. İki tane. <laughs> Ne bir sürüsü yanlış. Şimdi de arkadaşlar tabii ki de neye geçiyoruz? Bedava Robux vermeye. Ve arkadaşlar diğer oyunumuz bu. Aç sanatçılar. Ben giremiyorum. Oyunun mantığını söyleyeyim size. Tabii ki de çok kolay. İlk önce oyuna giriyorsun, resim yapıyorsun ve Robux şeyi ayarlıyorsunuz. Neydi onun adı? Game Pass ayarlıyorsunuz. 2 dakika bekleyin, VPN'ı ayarlayıp geliyorum. Ve şimdi de arkadaşlar Game Pass ayarlamaya giriyoruz. İlk önce daha fazlaya basıyoruz. Ondan sonra aşağı inip oluşturmaya basıyoruz. Ondan sonra buradan gelip yükleniyor şu an. Buna tıklıyorsunuz. Home'nin yanında bir tane 3 çizgili bir şey var. Buradan Creation'a basıyorsunuz. Ondan sonra Dashboard'dan buradan bakıyorsunuz. Ondan sonra Bir dakika bekleyin. Neden olmadı? Bekleyin. Arkadaşlar tekrar yapalım. Creations'a basıyorsunuz. Ondan sonra RZ72 artık adınız var. Orada harita var. Onu bir sürü tıklıyorsunuz. Ondan sonra oluştur dashboard yanındaki 3 çizgiye yine basıyorsunuz. Alta inip burada passes var. Passes yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Burada benim peslerim var. Able Nova basıyorsunuz. Ay yanlış. Able Nova değil. Create a Pass'e basıyorsunuz. Burada adı hemen yapalım. Yaptık adımızı. Evet. Create Pass'e basıyorsunuz. Ondan sonra pass'iniz bitti ama bunun ne kadar olduğunu yapalım. Bir. Ne kadar ayarlayacağız şimdi. Buna tıklıyorsunuz. Ve bir dakika. Sales, buradan dashboard'daki 3 çizgiye basıp Sales'e basıyorsunuz. Item for Sale'ye tıklıyorsunuz. Buraya da Robux'u yazıyorsunuz. Şimdi yazıyorum ben. Ve bitti. Artık oyunlara girdiğinizde yapabilirsiniz. Hemen gösterelim. Bir tane oyuna gireceğim. Hemen bekleyin. Ve böyle bir bağış oyununa giriyorsunuz. Donate Game yazıyor. Şimdi oyuna giriyor. Ve buradan bir tane arsa alıyorsunuz. Ve burada adamlar size Robux verirse artık vermezse veriyorlar. Ve konuşuruz. Maymunların çizgisi. Neyse bay bay. Düzgünce söyleyeyim. Bay bay.